Sakarya'da son 6 aydır devam eden kuraklık içme suyu kaynaklarını tehdit eder hale geldi. Sapanca Gölü'nde su seviyesi gölden alım yapılabilen minimum eşik oranı 29.90 metreye sadece 5 santimetre kaldı. Artan su tüketimi ve azalan kaynaklar nedeniyle Sakarya Büyükşehir Belediyesi, Karasu ve Hendek ilçelerinde planlı su kesintilerine geçti. SASKİ bu uygulamanın diğer ilçelere de yayılabileceğini açıkladı. Yetkililer ilçelerdeki suyun büyük bölümünün tarımda kullanıldığını, bu nedenle evsel kullanımda su basıncının düştüğünü belirtti. Kesintilerle depolardaki dolumun sağlanması ve basınç sorununun giderilmesi hedefleniyor. SASKİ, Karasu ve Hendek için ayrı ayrı açıklamalar yaparak vatandaşlardan suyu tasarruflu kullanmalarını ve içme suyu hattıyla tarımsal sulama yapmamalarını istedi. Ayrıca amacı dışında kullanımın Alo 185'e bildirilmesi çağrısında bulunuldu.